Yes, I think uh, C S G O is so popular game and there are many Russian people. Çok fazla Rus da var bu oyunda. Ama tabii C S G O'yu seviyoruz.
لا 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 لا
Evet, şimdi oynayalım bakalım. Evet, karşı takım biraz güçlüye benziyor. But you know that this is team game. If your team is strong, you are strong also. Sizin takımınız da önemli tabii bu noktada.
الحمد لله والشكر لله. نعم.
Yani bu sonuçta tek başınıza oynamıyorsunuz.
هذا الشيء دابا راك عارف دابا
Evet, bir kişi.
اه
I got it.
اه نقول بينا مكتوب ربوش ما عندهم معنا
Yes. Double kill. Evet, karşı tarafı biraz dağıttık tabii ki ama karşı taraf gerçekten güçlü. Güzel. Three kill. üç kill yine iyi aldık. Canımız biraz azdı. Not bad, I think.
اه كنشوف لي كنشوف لي راه شوية
Tabii burada Deagle da çok seviyoruz.
كنعلموا اللغة ضروري ما كتبقى كيف شي حاجة.
Ya A W P'ci oradaymış.
مهمة واللغة مهمة.
Bu oyunda tabii A W P de bayağı önem kapsıyor.
امين يا ربي، امين يا ربي.
Yani fena killlerimiz yok ama karşı taraf gerçekten güçlü bir takım.
قريب تشوفي، قريب تشوفي،
Especially if your team is strong and uh, they must play together. Hani takımımız gerçekten bir arada olmalı. Şu an Counter'lar e, bir arada oynuyor'a benziyor.
اجي عندك تشوفي وما بقاش تشوفي.
Bu sayede biraz daha iyi kazanabiliyorlar. Because uh, this game is so popular, especially five years ago. beş yıl önce bu oyun çok popülerdi. Now uh, there are many Russian players and English and Turkish people in this game. Türkler, İngilizler ve Ruslar bu oyunda çok popüler. Bunlar çok giriyor. Yani A W P alabilirsek iyi olur. Güzel.
يلا يلا
bir altıya göre tabi oyun biraz daha oturaklı bir oyun. bir altıda biraz daha e, işler seri dönüyor. Biliyorsunuzdur belki. You must be careful about that. Yes, headshot. Çok ufak bir yerden gördüm gerçekten. Got it. O nasıl elimizden kaçtı? Yes, gotcha. A W P aldı mı iş bende zaten. Orada bir kişi var bu arada ama nerede? Nasıl ölmedin sen? Ya aldım. I support about that. Ya şu anda killlerimiz gerçekten iyi gidiyor. Şu an ikinciyim. Yani şurada adam beklemesi saçma bir hareket. Okay. You must move. Evet, arkamda sanki birini görmedim. Where is he? Hmm. Where is he, I think? Bir tane kişi var ama. Ya bazıları tabii pusu noktasında durabiliyor. Sıkıntı oluyor. Ya bu tarz oyunlarda zaten pusma olayını biz de sevmiyoruz. Okay, gotcha. Yes, Dark Gothic Prince. Diğer çok kişi öldürdüğü için tebrik ediyoruz. E, güzel yani A W P alınca zaten iyi oynayabiliyorum. O konuda sıkıntımız yok. We must be together. Evet, beraber hareket etmeliyiz yani bu noktada. Onlar oradan gitsin. Bir kişiyi gördüm. Ya iyi, bizimkilerden aldı. Sıkıntı yok. Yes, gotcha. Yani burada çok dikkatli olmalıyız. Gerçekten. Bayağı burada hızlı ilerliyorlar.
Dalın, dalın, dalın. We need rush. Acele etmeliyiz. Şimdi burada yani sıkıntı olmaması lazım. Nasıl ölmüyorsun sen? İşte bizimki aldı. İşte olay bu. Evet, karşı takım bayağı bir dağıttık ve ikinci de benim zaten. Böyle dikkatli oy- oynamalıyız. Okay, let's move. Hemen gidelim. Gördüm sanki. I saw him. Durun. Yani şimdi onu oraya atmanız benim için iyi olmuyor. Biraz sıkıntı var söyleyeyim. Heh. No scope attım, evet. Ee, yani zoom atmama gerek yok. Ya yakından machine gun'la daldı. Machine gun'a fazla o noktada karşı koyamayız. Çok yakın bir mesafe. Ya bizimkilerin burada olması da sıkıntı tabii. Aslında buradan A'dan ya da B'den gitsem daha iyi olabilirdi. Ortadan gittik. Ha, zaten bayağı bir öndeyiz. Şu an birinci de benim zaten. Bakıyorum. Evet, karşı tarafın terörün birincisi daha güçlü. Oyunda zaten bir üç dört kişi güçlü. Hmm. Evet, çok Kamuga olmasa zaten karşı takım alamayacak. Kamuga is so uh, strong in other team. Okay, not problem I think. Yine A W P'mizi alırız. Bu sefer ben A'dan gideceğim. I'm going through A. Okay. Be careful about that. Dikkat edin. Burası biraz kalabalığa benziyor. Dur. Çok şükür birine seyir alabildik. Uh-oh. It's not good I think. Bayağı bir kalabalık herhalde orası. Şurada adam vardı. Bir kişi aldı orada. Burada bir kişi alabildik. Karşı takım da tabii biraz iyi oynamaya başladı şu an.
It's really bad about this. But uh, we must be together and uh, we must rush.
ما
Bir el almaları falan çok sıkıntı değil ama takımda eşitlediler. Okay. Bunlar bu taraftan gitsin, biraz daha yukarıdan gidelim. What are they doing? Şimdi ben bir kişi aldım orada. I got it. Orada bir problem yok. Al. İkinciyi de aldık. Double kill. Ha burada ben on kişi alamam yani. Bizimkiler e, ilginç oynuyorlar. Evet, yo, yine birkaç kişi almışız. Siz burada kaç kişiydiniz ya? A W P varmış. Kamuga gerçekten iyi oynuyor. Kamuga plays very well. Başlarda Kamuga iyi oynuyor. X fena değil. Bizim takımda ben ve Tubika ile Kamen iyi oynuyoruz. Yani bu oyunda biraz daha strateji önemli. Strategy is so important and uh, we must be together, our team. For example, uh, we can go through A or B and uh, team speaker is Discord is so important in this game. Yani bu oyunda hani konuşabilmek yani ya da takım olmak da çok önemli. Yani biraz tabii Discord falan kullanmak lazım. Ya da takımı iyi tanımak lazım. For example, if you play uh, with your friends, uh, you know their skill. Onların nasıl oynadığını biliyorsunuz falan. Hani takımda ya da turnuvada bu tarz şeyler olabiliyor. Ya bireysel iyi olabilirsiniz. Şu anda ben bireysel iyiyim. Ama takım iyi mi? Beraberliği sağladık.
Yani bir kişi en fazla kaç kişi kill alabilir? dört kill alın. beş kill'i zorlayın. Yani şu an takım kaç kişi? dokuz on kişi atıyorum. Yani burada bir kişi on kişi alamaz. O yüzden e, takım olmak da önemli. For example, you can uh, play very well, not problem, but uh, your team must be uh, very talented. Because it's a team game, because uh, there are ten players, sometimes twenty players maybe. Uh, how many kill can you uh, take? Just, uh, I think you can take maybe five kill max, we don't know. But of course you can't kill ten or fifteen uh, people. İşte burada takım da önemli rol oynuyor tabii ki. Uh-oh, that is not good I think. Silah da yoktu, problem var. Bu taraftan da çok kişi gelmiş. Oo, yedi sekiz kişi gelmişler buradan. Karşı takım alacak gibi. Kamuda zaten kill olarak da beni yenmiş. Karşı takım evet bu noktada biraz daha iyi oynuyor. Uh-oh.
هو كيهمني هذا.
Adamın üzerine doğru sıkıyoruz ve ölmüyor. Şu silah burada önemli bir nokta. Şu M dört A bir olsa ölmüştü mesela. That is bad. Çok sekmeye vuruyor herhalde.
عندي
Şimdi adamın üzerine doğru sıkıyoruz.
عندي
Sekiyor, şanslı.
وتواصلت معاه البارح قال لي قلت لك تواصلت معاه البارح.
Bizim takım kaybedecek gibi.
قال لي كان صاحبك، هو قال لي ما كاين مشكل، قال لي كان صاحبك انا نتايا وانت قال لي كان صاحبك انت ما تقطع بيك حوايج ولا شي حاجة. قلت لا لا لا، قلت له نقطع بيا حوايج أنا كنجيب أنا جيت الناس راه دابا دابا صافي. قال لي ما نهضر أختي شي حاجة نهضر.
Bu sefer silahımız daha iyi.
لاباس العافية.
Alo. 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 Alo.
ما يكون السلام عليكم. لا ما كترجع ما كترجع تبقى في
One long.
ما خطر.
Oo. Sadece bir kişi alabildik şu anda.
هي كيتبعوا داك سميتو
Yani o taraf bayağı bir kalabalık. Bizim de desteğe ihtiyacımız var tabii ki.
contact contact. الاخر كان كيصوني ليا، ما شفتوش، الاخر كان كيصوني ليا. الاخر هو جا هذا اللي كيصوني ليا.
Buradan çıkabilmemiz zor biraz ama atlayacağız onu.
حيت هو راه هما كيجيو راه من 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 مورا الشهر، يعني نهار خمسة شهور هو ما ما عرفتش،
Ya bu güzel bir hamleydi.
هو اصلا جا نهار أربعة وعشرين، مشى نهار هو مشى نهار ستة وعشرين واقيلا
Bu süper bir hamleydi işte. Burada duvar tarama da mantıklı bir hamle değil tabii. <laughs> We mustn't do this. Süper ya. Yani tek benim oyunumla da olmaz yani. üç kişi aldık ama beş kişi on kişi de alamam ben şimdi. Bu canla bir de. Orada bir adam var ama bu canla alınmaz. Silahım iyi ama helal olsun. Eğer takım da iyi oynarsa toparlarız.
اه.
Şimdi bu noktada takımın da iyi oynaması gerekiyor. In this point, uh, my team must play very well. Yani böyle olmaz. Okay, be careful guys. Bunlar böyle dalmazsa olmaz tabii ki. Aa, kötü oldu bu.
لا راه ماشي عرفت يقراو معاكم
Skor yine iyi tabii ki, fena değil.
الله يا ربي مش عارف الناس تخليهم normal. مزيان. لا وش
Tabii Alien bu öyle aldı güzel ama bombayı kurtarabileceğini zannetmiyorum. Kidi varmış ama sıkıntı yok. Helal olsun. Well done. Gerçekten iyiydi. Evet, bu el A W P'miz de var. Güzel olabilir.
واحد بريطاني كان يعرف شي واحد يجي عنده
Burada biraz bekleyelim.
يجيو عنده عشرة. من خليني اكمل لك، خليني اكمل لك.
Evet, takım gerçekten böyle iyi oynadı. Dalın. Okay, rush guys. You must be careful. Sen nasıl kurtuldun? Hı, aferin. Ya. İşte bu zaferdir. Ve dörtlü katili falan güzeldi. Gerçekten süperdi. Ve takıma da teşekkür ediyoruz. That was really good game. Evet, bölüm birincisiyle bitirdik. Skor tablosunu geçelim.